Aleyküm. Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Ben şimdi dolma kabağı ekeceğim. Nasıl ekileceğini size göstermek istiyorum. Bunlar ısladım bunu, patladılar. Baksanıza çimleri. Çabuk çıkması için bu çimlemler. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kuvvetine, meleklerin yardımıyla. Allah'ım bitirsin. Yeryüzündeki kullar da yesin ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları çıkaracağım. Patladıktan sonra, büyüdükten sonra başka yere dikeceğim. Bunu örtüyorum. Aynı işlemi buraya da yapacağım. Hafif hafif örtüyorum bunun üstlerini. Toprak yerleşsin diye de hafif hafif bastırıyorum. Toprak nemli. Üstüne çuval örteceğim.
Çuvalı örtme sebebi sıcak olması için, hem soğuktan koruması için. Geceleri sabahları çok soğuk oluyor. Burada böyle pıtır pıtır patlar. Kabaklarım çillendi, patladı. Bir haftada patladı bunlar ısladığım için. Kimisi de patlıyorlar daha. Çürümüş. Havalar çok soğuk. Soğuk olduğu için fideler kimileri çürüyor. Buradan alıp şişireceğim her yere. Köpüklerde kalacak kimisi. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.